Şimdi ellerinizi çözeceğim. Sakın bir saçmalık yapmaya kalkışmayın.
Heh, tamam Kenancığım. Yani bizi bırakacaksın, bitti değil mi?
Bir yere gidiyoruz hep birlikte.
Ah.
Bakın beyler, bırakın bizi. Akıllı mantıklı insanlara benziyorsunuz. Paraysa konu hallederiz. Polise falan da gitmeyeceğiz ya. Söz veriyoruz.
Kendini yorma istersen.
Ya Allah Allah arkadaşlar. Nasıl ya? Nereye gideceğiz peki? Bir planınız var mı? Plan ne?
Bir duruma bakacağız.
Bir duruma bakacağız. Neye bakacağız? Ay anlatamadım ki ben size, plansız programsız hareket ediyorsunuz. Nereye gideceğiz? Issız bir yer mi? Baktınız mı trafiğe? Trafik var mı? İstanbul'da yaşıyoruz ya. Nasıl gideceğiz yani?
Senin annen baban sağ mı?
Sağ.
Uzaktalar değil mi?
Evet, nereden bildin?
Lan oğlum bu çeneye kim dayanır?
Allah!
Ne oluyor lan?
Ne demek ne oluyor? Al işte üç harfler cinler periler bastı buraya. Zaten böyle ıssız yerlere gelirler, bir de hamamlara gelirler, bir de şey ormanlara. Selim.
Tamam korkma, sakin ol.
Kediymiş ya. Bunlar da her yere giriyor zaten arkadaş.
Allah Allah!
Bir yere kıpırdamayın, akıllı olun.
Ha? Biz de bir iki dolaşalım diyorduk. Tövbe estağfurullah.
Tamam bekle, sabret azıcık.
Bu nereden çıktı lan şimdi?
Lan ne bileyim ben ya.
Yukarıdan mı düştü?
Lan bir bu eksikti ha. Lan ölmüş mü?
Tövbe de lan.
Desem ne olacak? Nefes almıyor ki.
Ne yapacağız lan şimdi?
Selim ya.
Tamam merak etme, çıkacağız birazdan buradan.
Çıkacağız da nasıl çıkacağız? Zaten ben halüsinasyonlar da görmeye başladım. Ay camdaki aynısını hayalini görüyorum şu anda.
Canla kainatın hayali değil onlar. Gelmişler zaten. Hadi hadi.
Allah! Şeva! Ay nereden çıktınız siz? Canım benim ya.